Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda One Block Skyblock'la yeni bir seri açıyoruz arkadaşlar. Ve hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar. İlk tahtamızı buradan hızlıca alalım ve alanımızı genişletelim. Tahtalar bizim için çok işe yarayacak arkadaşlar. Videomuza like ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ilk video. Ve hızlıca materyallerimizi yapalım arkadaşlar. Burada ilk önce tahta, kazma ve balta yapmam lazım. Bu arada arkadaşlar arka plan sesine bakmayın lütfen. Arka plan hızlı, kalabalık ve sesli olduğu için böyle hızlı sesler falan gelebilir. Çok özür dilerim, videonun kalitesi değil bu. Sadece arkada az ses var, o yüzden. Bunları hızlandırıyorum arkadaşlar. Beşik yap. Alanımı genişletmek için toprak kazıyorum, koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videonun daha ilerleyen kısımlarında artık bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı izleyin. Şimdi birazdan koyun gelecek, ne olacak değil. Ne yaptın lan sen? Oğlum sen ölümü hak ediyorsun lan. Gördüğünüz gibi burada çok konuşuyorum. Koyunun yünlerini alıyorum ve etini atıyorum burada. Gerçekten çok hain bir koyun çıktı burada ya. Al senin yerin anca bura. O E. Hadi bay bay O E. Artık koyundan da kurtulduğumuza göre burada hızlıca. Gördüğünüz gibi 2x yaptım ve burada sıkıcı kısımları izleyelim artık. Gerçekten videonun yarısını hızlı olarak izlediğiniz için çok özür dilerim ama maalesef yapacak bir şey yok. Videonun yarısında, resmen yarısında hiçbir olay olmadı arkadaşlar. Gerçekten hiçbir olay olmadı yani. O yüzden bu kadar hızlı oynatmak zorundayım maalesef. Taşları aldığıma göre şuradan bir fırın yapabilirim artık.
Arkadaşlar bu bölümler sıkıcı gelebilir ama ileriki bölümlerde çok büyük yapılar ve çok büyük şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde ilk önce tavuklara, hayvanlara bir yer yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Evet arkadaşlar, burada 2x yapmak zorundayım çünkü çok beceriksiz oldum burada. İyi seyirler. Artık arkadaşlar hızlı olmayan halini izleyelim. Bir de ben burada editlerken konuşuyorum.
Tamam yeter. Tamam.
Bir de o videoda konuşuyorum. Bayağı bir karışık olacak.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, burada böyle bakıyorum işte. Burada ne kadar bok gibi olduğunu anlıyorum artık. Yani bunu kırmam lazım olduğunu anlıyorum.
Neyi yanlış yaptık anlamadım.
Bir daha deneyelim bakalım. Bir dahakinde inşallah yaparız. Yapamazsak bile artık yapmak zorundayım. Bunları hızlandırıyorum arkadaşlar. Bunlar çok sıkıcı olduğu için hızlandırıyorum.
Hadi bakalım. Hop. Proyum ama. Bence şekli iyi arkadaşlar.
Böyle toprakla dolduralım.
Ben beğendim. Ben de buraya böyle toprakla fullleyeyim. Bir tane çiftlik yapalım buraya bence.
Burada işimizi bitirelim o zaman. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olanlar kimdir? Şöyle. Tamamdır.
Neyse azıcık burada blok kazalım artık. Şimdi arkadaşlar bu benim yaşayan ikinci talihsizlik olay.
Lav zannettim.
Birazdan bir şey olacak ama çok da ipucu vermek istemiyorum.
İlk günden idare ben değil. Sakın düşme. Sen çocuğun nerede lan? Seni kırarım ben. Gerçekten öleceğimi zannettiniz değil mi? Evet. Neyse. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum da. Lütfen like atın. İlk videom. Bunun gibi daha bir sürü videolar gelecek yani. Sen takip et kanka.
Ya hayır hocam hayır. Ya oğlum ya oğlum hayır hayır hayır. Oğlum eline kılıç almış, bu nasıl öldüreceğim ben bunu?
Hayır abi hayır.
Hayır. Ya. Uğraş dur şimdi şununla ya. Lan hayır oğlum ölmek istemiyorum hayır. Ya başlayacağım şimdi böyle şey.
Senin Allah belanı versin.
Kardeş. Hayır.
Burada kaç kere ölüyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bana çıkmasın.
Çok talihsiz bir olay yaşadık. Yani bu zombi olmasaydı belki daha çok itemlerimiz kalacaktı ama zombi yüzünden yarısı yere düştü.
Bu ağaca bakın.
Yarısı da kaldı. Yarısını da bulamadım.
Duyuyor musun?
Sen ne kadar gıcık bir zombisin ya.
Orası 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 orası.
Sonunda öldüm. O zaman şükür.
Mesela
Böyle bir ev yaptım. Biraz daha işte böyle böyle fakirmeye başladım. Videonun sonuna artık yavaş yavaş geliyorum.
koyunlar var.
Bugün de bütün talihsizlikler beni buluyor.
Ama
Gördüğünüz gibi burada düşüyorum. Ve su da bana uzak olduğu için burada anlatabiliyorum. Oyunu durdurup çıkın derken yanlışlıkla yorumlara basınca burada temelde de eşyalarımı kaybediyorum.
Ay hayır.
Çünkü eşyalarım var ki bütün eşyalarımı kaybetmedim. O zaman yenisini aldım.
Söylemezsin.
Gerçekten bu videolar için çok uğraşıyorum. Lütfen ben takip et ve videoma like at. Pardon like at. Yani artık uykusuzluktan konuşmayı bile unuttum artık ki saat gecenin ikisinde üçünde ziyaret yapıyorum be.